Demet demet, kırmızı gül demet demet.
Anam bunlar nereden çıktılar? Bu kadar çarcak gibi.
Sevda değil bir alamet, balam nenni,
Çocuklar nerede?
yavrum nenni.
Ada! Çocuklar nereye gitti? Arkadalar. Oralara gitmek yok.
Gitti gelmez o muhannet,
Oraya gitme, orada kuyu var, düşersiniz.
gitti gelmez
He, bak bu güzel oldu.
o muhannet.
Bu kadar olur boyu.
Bak şuraya basmayın, orada kuyu var.
Yeter mi?
O beyaz bir şey var ya, onun
Al. Bu özel.
Şol revanda balam kaldı, yavrum nenni, gülüm nenni.
kenarından geçin bakayım ben göreyim. Kenarından kuyu var. Heh, ona sakın basmayın ona.
Şol revanda balam kaldı, yavrum kaldı, gülüm nenni.
Öyle diyorum değil mi yavrum? Bunlar uzun boylular ya, sığmıyorlar buraya.
Kırmızı gül her dem olmaz, kırmızı gül her dem olmaz.
Çık dışarıya. Aysel çık, şey, Hatice çık. Evet, tepeden.
Yar ellerime
Yok be, çekme. Ha, kamera mı çekiyorsun?
derman olmaz, balam nenni,
Şahane görünüyor vallahi. Lezzeti de çok güzeldir eminim.
Hadi yiyelim.
yavrum nenni.
Tadacak olmamız da ayrıca bir güzel.
Ol tabip de derman vermez,
Oraya döküver. Ne yap?
Kapağı, o tencerenin kapağı o.
ol
Tabak örttüm.
E bunu da üstüne ört.
tabip de derman
Üstüne şey falan gider.
Tabak tamamını örttüm.
vermez.
Şunları alayım da.
O zaman bunu örteyim.
Bunu ört daha iyi bence.
Şol revanda balam kaldı, yavrum kaldı, gülüm nenni.
Gittikçe uzatıyoruz hayatım. Bak boyları güzel oluyor.
Şol revanda balam kaldı, yavrum kaldı,
Gel. Bu güç yetmeyecek herhalde yapraklara. Bence açılanları saralım artık. Onlar kalsın.
Şu açılanları bir bitirelim.
Evet. Bence de.
gülüm
Melek.
Efendim?
Yavrum şu
nenni.
Şu açılanlar bitirsin.
açılanları
Çok az kaldı.
Ağzına sağlık.
Tamam ben.